Merhabalar herkese. Bugün hassas bir konuda konuşuyor olacağız. Depresyon konusunda. Şimdi bu konuya hassas bir konu dedim. Çünkü aslında şu anda toplumda birçok kişinin muzdarip olduğu ve nedense bir türlü çözüm bulunamayan derince bir konu. Ve aslında psikolojinin bir alanı ama hepimiz bu toplumda yaşayan kişiler olarak bu konuya bir şekilde değiyoruz. Dolayısıyla her birimizin de bir fikri var elbette. Ben de bir nefes koçu olarak, bir bilinçaltı dönüşüm koçu olarak aslında depresyonda olan birçok kişiyle konuşuyorum, birçok kişiyle çalışıyorum. Etrafımda var ve tabii ki benim de içinden geçtiğim bir şey. Dolayısıyla bunu samimi bir yerden, bütünsel bir açıdan bakarak kendimce nasıl değerlendiriyorsam sizlere aktarmak istiyorum. Çünkü bu konuya çözüm bulamamış, hala bunun içerisinde olan birileri eminim ki zaten bu videoyu seyrediyor olacak. Belki sizler için küçük tüyolar vermiş oluruz. Belki bunun içerisinden geçmenizi ya da bununla ilgili bir şekilde harekete geçmenizi sağlayacak bir şeyler vermeye çalışacağım size. Şimdi öncelikle bir şunu fark edelim. Depresyonun birçok derecesi var aslında. Yani siz bunun hadi 1'den 10'a kadar verelim bu dereceleri. Birinci seviyesini yaşıyor olduğunuzda da ben depresyondayım diyorsunuz. 10. seviyesini yaşadığınızda da ben depresyondayım diyorsunuz. Ama bunların her birinin aslında çözüm yolları birazcık daha farklı olabiliyor. Yani eğer ki işte kronik bir depresyon varsa, derin bir depresyon varsa, çok uzun zamandır üzerinizde olan bir durum söz konusuysa o zaman gerçekten bir psikiyatriste gitmeniz gerekir. Gerçekten bununla ilgili tıbbi bir şeylerin yapılması gerekir. Ama benim burada aslında bahsedeceğim şey depresyonda bile olmadan toplumumuzda şu anda yaşam amacımıza erişemediğimizde, hayattaki bir şeyler istediğimiz gibi gitmediğinde, bir türlü bir şeyleri yoluna sokamadığımızda hiçbir şeye halimiz olmuyor. Mutsuz bir halde oluyoruz ve hemen bununla ilgili zihnimiz ben depresyondayım, şu an depresyondayım diyebiliyor. Bazen bu depresyon bile olmuyor adı ama işte öyle bir kelime haline geldi ki bu. Hepimizin zihinleri bir şekilde buna yapışıyor ya da bazılarımızınki reddedebiliyor. Nedir bu hal? Birazcık bundan konuşalım. Şimdi şunu hatırlamakta fayda var. Bizler insan varlığı olarak aslında hep diyoruz ya, üç boyutlu bütünsel varlıklarız. Yani bir fiziksel bedenimiz var, fiziksel bedenimizde olan bitenler var.
Bir zihinsel durumumuz söz konusu, zihin dünyamız var, bir de ruhsal halimiz. Eğer ki bunların üçü dengede olmazsa kişide, yani işte fiziksel bir rahatsızlığım varsa ya da zihinsel blokajlarım varsa ya da tamamen nasıl söyleyelim hiçbir inancım yok ve bu hayata dair hiçbir bağlılığım yoksa eninde sonunda bir şekilde dengeyi kaybediyoruz ve bu dengesizlik bizde isteksizlik olarak, işte bazen yataktan kalkmama hali olarak, bazen derin duygusal durumlarda işte sürekli ağlama isteği olarak ve farklı farklı biçimlerde ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla buna bütünsel bakmamız gerekiyor. Depresyon durumuna ya da mutsuzluk durumuna, bu isteksizlik durumuna bütünsel bakmamız gerçekten şart. Şimdi ben de hayatımın bir döneminde zor bir zamandan geçerken, işte boşanma evresi ve işimle ilgili bir takım sorularımın olduğu bir zamanda derin bir depresyon yaşadım, panik atak yaşadım, anksiyete yaşadım. Ve bundan bir takım çıkış yolları aradım ve işte bunun için psikiyatriste de gittim, psikoloğa da gittim, bana ilaç verdiler, onları da kullandım. Ama benim hayatımda bunlar bir çözüm vermediler bana. Beni daha fazla uyuşturduklarını hissettim. Ve bir türlü çare olamıyordu. Şimdi burada ilaç karşıtı gibi konuşmak istemiyorum. Tabii ki gerekli olduğu durumlar vardır. Ama benim case'imde, benim durumumda ve gelen birçok danışanın durumunda aslında bu ilaçların zaten çok fazla etki etmediğini de fark ediyoruz. Bakın burası gerçekten çok çok ince bir nokta. Yani birileri bunu izleyip işte ilaca karşıymışım gibi, ilaç kullanılmasını reddediyormuşum gibi algılayabilir ama lütfen böyle algılanmasın. Ama belli bir noktada evet ilaca karşıyım. Bunu da söyleyebilirim. Çünkü şu bir gerçek ki yani bunu net bir şekilde artık hani dostlarımız arasında konuştuğumuz bir konu olduğu için burada da açıkça söyleyebilirim. Birçok kişi ilaçlardan rahatsız, psikiyatriste ya da psikoloğa gidiyor, bir şekilde ilaç veriliyor bu kişilere. Bunun dışında hiçbir şey yapılmıyor. Ve kişi eve gelip ben ilaç kullanmak istemiyorum deyip zaten kullanmıyor ve o durumun içerisinde tekrardan kalmaya devam ediyor. Ya da kullananlar var, işte bunun üzerinde çok da iyi etki yaratmadığını gösteriyorlar ya da birçok zaman zaten ilaçlar semptomları bir şekilde baskılamak için olan şeyler. Ve bununla beraber kendimizi iyi gibi hissedebiliyoruz ama hayatımızdaki asıl sorunları, yani o depresyonu doğuran asıl sebebi çözmediğimiz sürece bunlar sadece bizi belli bir noktaya kadar taşıyorlar. Dediğim gibi bazı noktalarda iyi bir yere hizmet ediyor ama Hizmet etmediği yerler de var. Bugün birazcık ondan da bahsediyor olacağız. Yani sadece ilaç kullanmak zaten kesinlikle çözüm değil. Yani bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Öncelikle bir fiziksel beden üzerinden bakalım. Şu çok enteresan bir şey. Aslında bizim bedenimizde o kadar garip bir sistem var ki bütün bu hormonlar, mineraller, vitaminler dengedeyse biz iyi hissediyoruz ve aynı zamanda iyi hissedersek bütün bunlar dengede oluyor. Yani zihinsel durumumuzla fiziksel bedenimiz tamamen birbirine bağlı. Dolayısıyla her ikisinde de bir problem olduğunda diğerine illaki yansıyor. Biz zihinsel bir problemimiz var zannederken, işte depresyondayız zannederken bazen gerçekten sadece fiziksel bedende bir problemimiz olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Bunun için öncelikle şunu tavsiye ediyorum. Bir doktora gidip değerlerinize bir baktırın. Yani D vitamini eksikliğinin gerçekten ciddi bir bunalım <laughs> yarattığını, ciddi bir mutsuzluk ve depresyon hali yarattığı gerçeğini hatırlamamız gerekiyor. Dolayısıyla bir kere bir kendimizle ilgili farkındalığa varmak için bence gidip gerçekten bu değerlere bir baktırıp eksik bir şeyim var mı benim bedenimde? Bununla ilgili almam gereken takviyeler var mı? Bir bunlara bakmamız gerekiyor. Bu çok önemli bir nokta. Bunun haricinde hareket etmek. Şimdi zaten mutsuz olan ya da depresyonda olan bir insanın problemi evden dışarıya çıkmak istememek, yerinden kalkmak istememek gibi şeyler. Bunun farkındayım. Nasıl çıkacağım ki diyor olabilir kişiler kendi içerisinde. Ama yürüyüşün, yani günde yarım saatlik bir yürüyüşün, sakin bir yürüyüşün, zihinsel durumu, ruhsal durumu çok güzel iyileştirdiğine dair bir sürü bilimsel açıklama var. Yani bu gerçeği bir şekilde fark edebilirsek, bunlarla ilgili bir takım araştırmalar yapabilirsek, zihnimizi bunun bize iyi geleceğine dair ikna edebilirsek, ki benim şu anda burada yaptığım şey bu zaten, yürüyüş yapın, gerçekten iyi gelecek demek. O zaman kendimizi bir şekilde dışarıya atabiliyoruz. Kendimizi bir şekilde hareket etmeye zorlayabiliyoruz. Birazcık belki birkaç gün o zihnin dirençlerine rağmen, çünkü çıkmak isteyeceğiz, bilinçli tarafımız tamam ben bunu şifalandırmak istiyorum ve çıkacağım diyecek ama zihin tekrardan orada devreye girip canım istemiyor, bu bize iyi gelmeyecek ki, bununla mı düzeleceğiz ki gibi gibi bir sürü bahane uyduracak elbette. Ama tekrar tekrar burada söylediklerimi bir şekilde hatırlamaya çalışın. Bunu sürekli hale getirdiğimizde bir süre gerçekten bu ruhsal durumumuzla ilgili, zihinsel durumumuzla ilgili inanılmaz yumuşamalar hissediyor olacağız. O yüzden hareket katmak, yürüyüş, yoga, pilates, Ne bulursanız bir şekilde bedeni çalıştırmak, bedendeki bütün sistemleri çalıştırmak, yani esneklik, bir şekilde bu bedenin hareket etmesi tamamen bu beyne sinyal gönderiyor. Rahatlı sinyali gönderiyor. O sıkışmış olan stresi artık bırakabilirsin, şu an iyi sinyali gönderiyor ve bunu yapmaya ihtiyacımız var. Ve tabii ki nefes. Nefesi ne kadar anlatsam bitiremiyorum aslında birçok zaman. Nefes bizim için o kadar o kadar önemli bir şey ki gerçekten bu yaşamla, kaynakla, yaşam enerjisiyle olan direkt bağlantımız. Bu bedenin en önemli enerji kaynağı, bu bedenin en önemli detoks sistemi. Dolayısıyla beden doğru nefes almıyorsa zaten her türlü kendimizi kötü hissediyoruz. Nefes almaya başladığımızda, daha doğru nefes almaya başladığımızda, bebeklik nefesimize dönmeye başladığımızda birçok insan zaten artık bunu deneyimledi hayatında. Çok büyük dönüşümler oluyor. Bunu tekrar tekrar buradan hatırlatma gereği duyuyorum. Nefes çok önemli. Doğru nefes almaya başladığımızda bir kere daha fazla enerjimiz oluyor. Yani beden oksijenleniyor ve bu enerjiyle beraber zaten çok daha güçleniyorsunuz. Bir diğeri, enerjetik olarak baktığımızda nefesi daha rahat alabildiğimizde beden yaşam enerjisine kavuşuyor. Yaşamda bir şeyleri yapmak için gerçekten o içindeki enerjiyi tekrardan ortaya çıkarıyor ve bununla beraber hareket edebiliyoruz. Hadi yapalım diyoruz resmen ve nefes bunun için çok önemli bir kaynak. Bir diğeri detoks sistemi dedik. Bedenimize sürekli toksikler biriktiriyoruz. Yani bedenimize aldığımız her şey, bütün gıdalar, aldığımız hava ne yazık ki kirli ve bedende bir takım toksikler oluşturuyor. Ve bunları bizim bedenimizden atmamız gerekiyor. Detoks yapmamız gerekiyor ki beden bir temizlensin. Ve bunun için de en önemli sistemlerden bir tanesi yine nefes alıyor olmak. Her nefes hareketinde bedenin bu detoks sistemi çok çok daha iyi çalışmaya başlıyor ve bedeniniz gerçekten temizlenmeye başlıyor. Peki nefesi nasıl doğru alacağız derseniz, bu uzunca bir konu. Lütfen diğer videolara da bir şekilde bakmaya çalışın ya da araştırmaya çalışın. Çünkü gerçekten kişi bununla ilgili dönüşmek isterse bulabileceğiniz çok fazla data var. Bir kere diyafram nefesini gerçekten kullanıyor olmak, nefesi karna indiriyor olmak, sadece nefesle ilgili farkındalık bile çok büyük bir şey. Ve bunun dışında doktorların önerdiği triflolar var. Yani yapabileceğiniz çok fazla şey var. Benim videolarım içerisinde var. Ama şu an en azından küçük bir tüyo olarak karın nefesini canlandırmak, nefesi tutmadan bağlantıyı tekrardan aktive etmek.
Biz nefes koçları olarak, yani transformal nefes, dönüştürücü nefes dediğimiz şey de kişiyle birebir çalışıp aslında bunu kısa bir süreçte gerçekten çok yüksek bir kapasiteye getiriyoruz ve aynı zamanda tabii ki nefesi bozan bilinçaltı kayıtlarıyla uğraşıp orada direkt zihinle ilgili çalışmalar da yapıyoruz. Bu tercih edebileceğiniz bir şey olabilir. Yani bir koçla beraber çalışmak, bu konuya derin bir yerden girmek ama herkesin bu imkanı bulamayacağını düşünerek söylüyorum şu anda. Kendi kendimize evde yapabileceğimiz çok fazla nefes egzersizi var, çok fazla şey var. Bunları bir ucundan tuttuğumuzda ve gerçekten bir süre yaptığımızda çok büyük dönüşümleri kendinizde mutlaka fark edeceksiniz. Ben az, az önce bahsetmiştim videonun başında. Kendim de bir depresyonun içerisinden geçtim. Bir sürü şey denedim ve ilk nefes seansımı almamla beraber hayatım tamamen dönüştü. Bunu da herkese anlatıyorum bir örnek oluşturması açısından ve bir sürü insanın da böyle hayatını dönüştürdüğünü zaten gözlemliyorum şu anda. Benim hikayemde beni oradan çıkaran şey nefes oldu. Beni oradan çıkaran şey nefes seansı almak oldu. Dolayısıyla bu gerçekten sizin de çözümünüz olabilir. Bunu da bir kenarda tutun derim. Ve meditasyon. Yani meditasyonun faydasıyla ilgili o kadar çok artık yayın var ki hem doğudan gelen kadim bir çalışma bu, hem de artık batıda üniversitelere kadar girmiş mindfulness diye artık şirketlerde eğitimleri verilen bir alan. Meditasyon yapmak gerçekten bizim kendimizle ilgili çok büyük bir farkındalığa erişmemizi sağlıyor. Çünkü bunu söylüyorum çünkü şöyle bir durum var. Genelde işte bu kadar mutsuz olan, depresyonda olan insanın temel kaynağı kendisiyle ve sistemiyle kopuk olmak. Yani direkt bunu aslında böyle bir teşhis koyabiliriz. Elbette dallara ayrılan birçok konu vardır ama şu anda zaten toplumumuzda insanın geldiği noktada problem bu. O yüzden bu kadar çok anksiyetesi olan, o yüzden bu kadar çok panik atağı olan insanlar var. Kendi bedenimizden, kendi sistemimizden, bilinçaltımızdan, bu yaşamdan o kadar kopuk yaşıyoruz ki. Zihnimizin yarattığı bir illüzyon var. Bu böyle olmalı, bu kadar kazanmalıyız, şunları yapmalıyız, şunları asla yapmamalıyız dediğimiz bir takım illüzyon, gerçekte hiç ilişkisi olmayan lazımlar, lazımlar, lazımlar ve sürekli kendimizi ona uydurma çabamız içerisinde gerçek doğamızdan tamamen kopuk bir durumdayız. Ve bu kopuşla beraber zaten o depresyonun sebebi O içsel sistemimizin, ruhumuzun bir şekilde ben buradayım, artık lütfen bana uyan, lütfen beni duy demesiyle ilgili. Meditasyonla yaşamın içerisinde biraz durmaya başladığımızda bununla ilgili açılımlar yaşamaya başlıyoruz. Gerçekten içeriye bu varlığın ihtiyaçlarına bakmaya başlıyoruz. Ve gitgide gitgide zihni sakinleştirdikçe onun o savaş ya da kaç ya da stres halindeki sürekli işte tutunmam lazım, kendimi korumam lazım halini hafiflettikçe, buna bilimsel olarak baktığınızda sempatik sinir sisteminden parasempatik sinir sistemine geçtikçe, bedene rahatla sinyali verdikçe çok farklı bir bakış açısı açılmaya başlıyor önümüzde. Çünkü her an böyle bakıyoruz hayata. Oysa ki gerçek bundan çok çok daha farklı. Gerçek o kadar geniş bir alan ki ve tümünü görmeye başladığımızda hayat o zaman gözlerimizin önünde değişmeye başlıyor. Zannettiğimiz hayat hiç de zannettiğimiz gibi değilmiş. Benim deneyimimde hep bu böyle oldu. Ve bilincimi yükselttikçe, farkındalığımı açtıkça aslında gördüğüm dünya herkesin gördüğü dünyadan çok çok daha farklı olmaya başladı. Ve o dünyaya baktığımızda ya da buna baktığımızda o zaman sevgi başlıyor. Kendimizi sevmeye başlıyoruz. Bu yaşamı sevmeye başlıyoruz. Ama o lazımların olduğu dünya çok da yaşanılası bir yer değil. Buradan tekrar size hatırlatmış olayım. Hiç de zannettiğimiz gibi bir alan değil burası. Bu şu demek değil bu arada. Burası çok mutlu bir alan, çok pozitif bir alan. Burası tamamen sevginin olduğu tatlış bir alan demiyorum. Bu alan dualitenin olduğu, ikiliğin olduğu, karanlık ve aydınlığın olduğu ve bir arada bir dengede işlediği bir alan. Ama biz tamamen karanlıkta da olamayız, tamamen ışıkta da olamayız. Dolayısıyla insan, yani işleyen insan, bunların ikisinin arasında aslında sörf yapabilen ve her an kendini tekrar tekrar dengeye getirebilen insandır. Sürekli karanlığı görür haldeysek yanlış bir noktadayız. Öbür tarafa da bir şekilde gözlerimizi açmamız lazım. Ama sadece bu var, bu yok dediğimizde o zaman ne yapıyoruz? Polyannacılık oynamış oluyoruz. O içerideki karanlık taraflarımıza gözlerimizi kapatmış oluyoruz. O da fark etmeden aslında bizim tekrardan çekilmemize sebep oluyor. Dolayısıyla bunu bir denge içerisinde algılamak çok şahane olur. Zaten güzel olan, harika olan bu dengenin var oluyor olması.
Son bir tüyo olarak şunu vermek istiyorum. Bir şekilde frekansı, enerjiyi anlamak, bununla ilgili bir şeyler okumak gerçekten çok çok hayırlı oluyor. Yani işte diyoruz ya, biz sadece fiziksel varlıklar değiliz, sadece zihnimizden oluşmuyoruz. Burada bir enerji sistemi var, bizim bir auramız var. Fiziksel bedenimizin dışında katman katman aslında başka bedenlerimiz var. Ve her birimizin tıpkı bir radyo yayını gibi bir frekansı var. Her bir maddenin bir frekansı var. Her bir duygunun, her bir düşüncenin bir frekansı var. Ve biz frekansları anladığımızda, yaşamımızı biraz buna göre yaşamaya başladığımızda sistemin işleyişini gerçekten çözmeye başlıyoruz. Şimdi mutsuzsak eğer, depresyondaysak ya da şöyle söyleyelim, korku halindeysek, kendimizi sevmiyorsak ya da bunun gibi hisler, bunlar çok düşük frekanslı şeyler. Tamam mı? Ve biz bu kadar düşük frekansta olduğumuz zaman yaşamda bize gelecek şeyler, deneyimler de düşük frekanslı oluyor. Çünkü benzer titreşimler benzerini çekiyor. Çekim yasası. Burada sistem böyle işliyor. Şimdi ben eğer deneyimlerimi değiştirmek istiyorsam, bunu her zaman söylüyoruz. Frekansımızı yükseltmemiz gerekiyor. Enerjimizi yükseltmemiz gerekiyor ki yüksek frekanslı, yüksek titreşimli deneyimler bize gelsin. Peki bunu nasıl yükselteceğiz? Bunun da yine detaylarını anlattığım videolarım var. Ama buradan küçük tüyolar vereyim size. Bir kere sizi aşağıya çeken düşünceleri fark etmeye çalışın. Bunlar sadece bir düşünce ve her düşünce bize ait değil. Dolayısıyla her düşünceyi kabul etmek zorunda değiliz. Bunları bırakmayı seçebilir misiniz? Bunlara inanmamayı seçebilir misiniz? Bir buna bakın. Her birimizin sistemine iyi gelen bir takım şeyler var. Bazılarına spor yapmak çok iyi geliyordur. Bazılarına resim yapmak, çizim yapmak çok iyi geliyordur. Bazılarına müzik çok iyi geliyordur. Bazılarına doğa yürüyüşü yapmak çok iyi geliyordur. Kişinin kendini tanıması demek, ona iyi gelen bu şeyleri fark etmeye başlaması demek. Lütfen size iyi gelen şeyleri bir zorunluluk gibi, yani benim vaktim olursa bunları yapacağım değil. Bunu yapmak durumundayım çünkü ben bunları yaptığımda frekansım yükseliyor ve benim frekansım benim sorumluluğum. Dolayısıyla bu sorumluluğu almak durumundayım.
Bu iyi gelen, bize iyi gelen, bizim enerjimizi yükselten şeyleri bir şekilde hayatımızın içine katmak. Eğer size neyin iyi geldiğini bilmiyorsanız, bunu keşfedemediyseniz bununla ilgili deneyler yapmaya açık olmak. Birkaç deneyden sonra, birkaç denemeden sonra o his zaten bize gelir. İyi hissettiğimiz ya da kötü hissettiğimiz. O iyi hissettiğimizi bulduğumuzda ona birazcık yapışıp hayatın içerisinde tutmak çok çok kıymetli. Ve bunun dışında sizi aşağıya çeken negatif şeyleri de hayatınızdan mümkün olduğunca çıkarmak. Şimdi burada çıkarabileceklerinizi çıkarmak diyeceğim. Çünkü örnek veriyorum, şu anda hayatınızda gerçekten zorlayıcı deneyimler olabilir. Yani bir hastalık olabilir, yakınızın bir hastalığı olabilir, maddi bir problem olabilir ve her zaman anında o şeyi hayatımızdan çıkaramayabiliriz. Burada kastettiğim şey onu hayatından çıkarmak değil aslında. Onunla ilgili düşünceleri hayatımızdan çıkarmak. Burada ne demek istiyorum? Şimdi olan negatif bir şey var değil mi hayatımızda? Şu anda bir şey oluyor. Bir durumun içerisindeyim. Örnek veriyorum, şu anda kış mevsimindeyim. Genelde kış mevsimini, yani olana güvenmek, olanı kabul etmek demek şu an kış demektir. Ama bizim zihnimiz şöyle bir şey yapıyor. Şu an kış, bu çok kötü çünkü yaz olmalıydı. Yaz olması düşüncesi, yaz olmalıydı düşüncesi bizi kışa karşı negatif bir duruma düşürüyor. O yüzden böyle durumlarınız var mı buna bir bakın. Yani ben hastaysam eğer şu anda, ben hastayım demek var. Ben hastayım, zaten bütün kötü şeyler benim başıma gelir, bundan da kimse de çıkamamış gibi gibi negatif düşüncelerle bunu köpürtmek var. Biz zaten hastalığın ya da işte bu negatif durum neyse bunun üzerinden gelebilecek kapasitede varlıklarız. Ama zihnin köpürttüğü bu halin çok fazla üstesinden gelemiyoruz. Dolayısıyla bir kere olanı kabul edelim. Olan her neyse olduğu gibi kabul edelim. Böyle olmalı, şöyle olmalı, bu olmamalıydı, benim başıma gelmemeliydi dediğimiz hangi cümle varsa bunları artık bırakalım. Ve olanı kabul edip şimdi bununla ne yapabilirim mantığına geçelim. Böyle bir duruşa geçelim. Böyle bir duruşta olduğumuz zaman işler çok çok daha kolay akıyor olacak. Şimdi bu konuyla ilgili anlatacak aslında çok fazla şey var. Dedim ya çok hassas bir konu diye ama bugünlük böyle olsun. Bu videoyu daha fazla uzatmayayım. Bu konularla ilgili bir kendinize bakın dilerim.
Bununla ilgili eksik kalan bir şey varsa, katılmadığınız bir şey varsa ya da gerçekten bunları uygulayıp hayatınızda gerçekten bir şifa hissederseniz bütün bunlarla ilgili yorumlara yazabilirsiniz. Bunun üzerine gerçekten konuşabiliriz. Ben de dönüşlerinizi merak ediyorum gerçekten. Ve umarım bu video gerçekten ihtiyacı olan kişilere ulaşıp küçük de olsa bir ışık yakar, küçük de olsa bir farkındalık açar. Tüm amacımız gerçekten bu. Bizi motive eden şey bu. Yoksa sadece laf olsun diye bir şey yapmak istemiyorum. Dolayısıyla umarım şifa olur, umarım herkese iyi gelir.